Generallerimizin tahliyesi ne anlama geliyor? Özellikle normalleşme sürecinde ama bir yandan dünkü Kobani davası kararları var. Böyle bir karma değerlendirme rica edeceğim sizden Sayın Bakan.
Evren Hanım, öncelikle ben televizyon programlarında genelde sorarım kimle konuk olacağım diye. Bana sürpriz oldu Çetin Doğan'ı görmek. Çok da mutlu oldum.
Bize de sürpriz oldu zaten, <laughs> evet.
Yani bir orgeneral olmak demek, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde özellikle onun döneminde teğmenlikten başlayan bir uzun mücadele demek, liyakat demek, başarı demek. O bizim gönlümüzde orgeneraldir.
Evet.
O mutluluğu paylaşayım. Diğer taraftan İlhan Cihaner benim çok yakın arkadaşım, mücadele arkadaşım, birlikte milletvekili yaptım. Necdet Saraç da öyle. Dolayısıyla dostlarla beraber olmuş olduk. Şimdi Türkiye'nin bunu yaşaması gerekiyor muydu? Yani keşke yaşamasaydı. Yani AKP dönemini, bu 22 yılı keşke yaşamasaydı Türkiye. Evet ama yaşadı. Ve Cumhuriyet Bayramları, 19 Mayıslar, 23 Nisanlar artık halkın resmi törenlerle değil, halkın katılımıyla her şeye rağmen kutlanıyor.
Evet.
Bir Atatürkçü, Cumhuriyet'in ilke değerlerine inanan bir dalga geldi. Özellikle gençlikte bu çok güçlü, ben bunu görüyorum. Ama yaşansa mıydı? Keşke yaşanmasaydı. Herkes neden yaşandığının öz eleştirisini geçmişten bugüne yapabilir. Onu şimdi yapmak doğru değil. 28 Şubat davası, bu tahliyeler, normalleşme sürecinin bir sonucu olarak Genel Başkanımız hasta tutuklularla ilgili, bu arada Çetin Doğan komutanımız ve diğer generallerimizle ilgili Cumhurbaşkanı ile görüşmesine dile getirdi. Dolayısıyla hani eğer katkısı olduysa bu görüşmenin normalleşme sürecine ve onların tahliyesine, bundan mutluluk duyarız ama aslında zaten onların hiç cezaevinde olmaması gerekiyordu.
Tabii. Evet.
Tüm bunların yaşanmaması gerekiyordu. Sadece 28 Şubat davası değil. Yani bugün gündemde olan Sinan Ateş davası, Ayhan Bora Kaplan davası, Kavala, Gezi tutukluları, tüm bu süreçler yargının siyasallaştığı bir öc alma, yani iktidarın kin, nefret ve hedef göstermesiyle oluşan davalar.
Evet. Bir yandan Muhsin Şentürk'ün Cumhuriyet Başsavcısı olarak atanması da bambaşka bir bu konuları tamamlayan konu olarak gündeme geliyor değil mi Sayın Bakan?
Tabii yani onu İlhan daha iyi anlatacaktır, o kesim, yargıda olan kesimi ama kısmı.
Tabii.
Ama işte 37. turda Yargıtay Başkanı seçiyorsunuz. Adaylardan birisi çekiliyor, bir başkasının lehine o aday da seçilmiyor. Arkasından Cumhuriyet Başsavcısı oluyor. Ama tüm süreçler, yani Emniyetin, İçişleri Bakanlığı'nın içinde bulunduğu durum, bakanlar değişmesine rağmen polislerin, yozlaşmış polislerin değişmemesi. Yani Süleyman Soylu döneminde de aynı polis profili vardı.
Hı hı.
Ayhan Bora Kaplan'la işbirliği yapan. Şimdi de bakıyorsunuz Ali Yerlikaya döneminde o soruşturmayı yürüten polislerin yine aynı şekilde hukuk dışına çıktığı, adil, hukuki bir soruşturma yürütmediği, gizli tanıkla kurmaması gereken ilişkiler kurduğu, işte şüphelinin avukatından rüşvet aldığı, bunu tarikatlara, cemaatlere ilettiği. Yani sistem yargıda da yürütmede de her yerde baştan aşağı yozlaşmış, liyakat ortadan kalkmış. Dolayısıyla asıl yapılması gereken değerlendirme bu. Yani tek tek davalarla ilgili de çok şey söylenebilir. Ayhan Bora Kaplan davası ile ilgili.
Tabii, çok.
Bilmiyorum ne kadar vaktimiz var.
Buyurun, biz sizi dinliyoruz. Bu arada Kobani davasının kararlarına ilişkin de değerlendirmenizi almak isterim. Bütün bu yaşananların içinde son gündem maddelerinden biri ve çok dikkat çekici kararlarla karşımıza çıktı. O dava da biliyorsunuz.
Yani Ayhan Bora Kaplan'la başlayayım, Kobani ile devam edeyim o zaman.
Buyurun, buyurun.
Ayhan Bora Kaplan davası hakikaten gerçekten bir suç organizasyonunun, suç örgütünün devletin bir takım unsurları tarafından, siyasal iktidarın bazı güç odakları tarafından, daha doğrusu İçişleri Bakanı tarafından 15 Temmuz'dan sonra korunup kollanmış, Ankara'nın organize suç örgütlerinin lideri olmuş, önü otoban yapılmış, tüm yollar temizlenmiş, hakkında açılan soruşturmalar takipsizlik kararlarıyla neticelenmiş.
Evet.
Ben Cumhuriyet Başsavcısına bir hayırlı olsuna giderim kendi kentimin. Onun dışında görüşmem, milletvekiliyim.
Hı hı.
Ama Ayhan Bora Kaplan Cumhuriyet Başsavcısı ile görüşmüş, Yüksel Kocaman'la. Onunla arasında bir takım ilişkiler olduğu biliniyor, söyleniyor. Tüm dosyalarına takipsizlik kararları verilmiş ve bu dosyalar yönetim değiştikten sonra tekrar delillendirilmiş, yeni deliller ortaya çıkmış ve bir suç organizasyonu ortaya çıkarılmış. Şimdi bugün yaşanan polislerin yaptığı davranışlar bu davanın gerçek olmadığı, böyle bir organize suç örgütü olmadığı ve bunların korunup kollanmadığı 15 Temmuz'dan sonra ve bunların siyasilerle, yargıyla, yürütmeyle, mülki idareyle, kolluk kuvvetleriyle güçlü bir ilişki kurmadığı anlamına gelmez.
Hı hı.
Eğer bir suç organizasyonu varsa ve bu denli büyüyorsa kolluk kuvvetlerinin bundan haberdar olmama ihtimali yoktur. Mülki idarenin bundan haberdar olmama ihtimali yoktur. Bunların yargıyla karşı karşıya kalma ve yargısal süreçleri olmama durumu yoktur. Tüm bunlar olmuş ve korunup kollanarak bir yere gelmişler. Bugün gizli tanıkla ilgili hukuksuzlukların olması bunun olmadığı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla hani bunu tespit etmek lazım.
Tabii.
Ve gizli tanıkla kurulan ilişki itibariyle şunu da tespit etmek lazım. Bu soruşturmayı açan polislerin de düzgün olması gerektiği gibi liyakatli insanlar olmadığı ortada. Evet, yaptıkları iş bir soruşturmayı yeniden açmaları vesaire doğru olabilir. Ama netice itibariyle biz bir hukuk devletiysek polis de hukuka uygun davranacak, kolluk kuvvetleri de hukuka uygun davranacak, yargı da kanuna göre karar verecek, vicdanına göre karar verecek. Dolayısıyla benim değerlendirmem, ha burada bir darbe var mı Bahçeli'nin dediği gibi, buradan darbe çıkmaz.
Hı.
FETÖ'vari diyor Ali Yerlikaya operasyonlar, o da başka bir şey işaret ediyor.
Evet.
O zaman buradan şu soruyu sormak lazım. Ayhan Bora Kaplan davasında gizli tanık eliyle bir devlete, işte hükümete neyse bir darbe yapılıyorsa, 22 yıldır iktidarda olan, 15 Temmuz'dan sonra da tüm birimleri tamamen Cumhurbaşkanı ve onun atadığı bakanların yönlendirdiği, içinde neredeyse hiç sosyal demokrat emniyet müdürü olmayan, tarikatların, cemaatlerin bir denge gözetilerek atandığı, terfi ettirildiği, tamamen o mensubiyetler üzerinden şekillenen bir İçişleri Bakanlığı bürokrasisinde bu darbeyi kim yapmış olabilir?
Hı hı.
Yani bu müdürleri
Şimdi Özgür Özel, CHP lideri Özgür Özel dedi ki bu davada gizli özne Süleyman Soylu'dur ve eğer Ali Yerlikaya'nın bir desteğe ihtiyacı varsa o desteği de veririz. Yani içeride özellikle Soylu'nun adının geçtiği ve Soylu'nun adı geçtiği noktada MHP'nin Soylu'yu korumak adına bir faaliyette olduğu değerlendirmeleri de dışarıya yansıyor. Ne dersiniz efendim?
yani Serdar Sertçelik'in açıklamalarından, bu dosyadan Soylu'yu aklayan bir şey çıkmaz. Yani ama kamuoyunda ona haksızlık yapılıyor algısı oluşturulmaya çalışıyor bir takım troller tarafından. Onun bazı troll hesapları var. Biz o hesapları biliyoruz. Hep geçmişte saldırısına uğradık.
Tabii.
Ama buradan Soylu'yu meşrulaştıracak bir şey çıkmaz. Soylu suç organizasyonlarıyla fotoroman gibi fotoğrafı olan, Sarallarla ilişkisi, başka suç organizasyonlarıyla ilişkisi ayyuka çıkmış, iddianın ötesine geçmiş, valilerle konuşmasına yansımış, bugüne kadar kanun, hukuk, nizam tanımayan, kendi siyasi ikbali için, siyasi ihtirasları için, Erdoğan sonrası için kendisine muhalif olan sadece CHP'li değil, AKP'li, hatta kendi bakan yardımcıları, kendi emniyet müdürleriyle ilgili dosya hazırlamış. Dolayısıyla bana göre gelmiş geçmiş suça en fazla bulaşmış, suçluyla en çok yakınlaşmış İçişleri Bakanı'dır.
Dolayısıyla Ali Yerlikaya ile mukayese etmek mümkün değil. Ha, Ali Yerlikaya bizim gözümüzde yüksek kredisi olan bir insan mı? Değil. Gaffar Okan'ın katillerin avukatlığını yapmış Hüdapar Genel Başkanı'nı mecliste ziyaret ettiği an zaten bizim için kredisi Ali Yerlikaya'nın bitti. Ama Ali Yerlikaya bir Süleyman Soylu değil. Neticede valilik yapmış, kamu bürokrasisinden yetişmiş. Dolayısıyla hani sistem bozuk, o sistemi düzeltecek adam değil Ali Yerlikaya, düzeltemez. Çünkü sistem gördüğünüz gibi emniyet müdürleri noktasında aynı gidiyor. Atamalar, tayinler, terfiler aynı gidiyor.
Evet.
Ama bir Soylu gibi değil Ali Yerlikaya, bunu tespit etmek lazım.
Kobani davasına ilişkin de kısaca görüşünüzü almak isterim. Sonra Sayın İlhan Cihaner'e geçeyim.
Kobani davası bir siyasal davadır. Konjonktürel davadır. Yani o günkü konjonktür siyasi iktidarın HDP ile olan ilişkisine göre bazen olmaması gereken şeyler meşru, bazen de meşru olması gereken şeyler de gayrimeşru hale gelebiliyor. Yani siyasal iktidar yargıya, tabii içinde yargının vicdanlı, namuslu hakimler, yargıçlar var. Büyük baskı altında olsalar da onu ayırıyorum. Ama bu tip davalarda hep o karar verecek yargıçlar, heyetler bellidir. 2014 yılında olan Kobani olayları ile ilgili iddianame 2021 yılında kabul ediliyor.
Evet.
7 yıl sonra ve çok kısa bir süre önce 2014'ten bir çözüm sürecinde birlikteler.
Evet.
Yani terör örgütüyle görüşüyorlar. Meclisi, parlamentoyu dışarıda bırakıyorlar. Yani o gün için yapılmaması gereken her şey yapılıyor ve bunlar meşru kabul ediliyor. Daha sonra Kobani olayları sebebiyle 42 yıl ceza alıyor Selahattin Demirtaş.
Evet.
Yani bu davanın ve tüm diğer davaların iktidarın o günkü konjonktüre göre, siyasal beklentilerine göre, seçmenden beklentilerine göre şekillendiğini düşünüyorum. Ben bu davayı bir siyasal dava olarak kabul ediyorum. Yani orada ama şu gerçeği de söylemek lazım. Kobani noktasında orada IŞİD'le Mücadele Koalisyonu denilen bir uluslararası koalisyon var. Türkiye o koalisyonun içindedir. O zaman da içindeydi. Bugün de içinde. Kobani'de öne çıkan olay IŞİD'e karşı yapılan bir mücadele sonuç itibariyle.
Evet.
Yani ama bu mücadelenin sonunda bugün bizim güneyimizde, bizim de içinde olduğumuz uluslararası koalisyon, bizim güneyimizde Türkiye büyük risk olan, güvenlik riski olan bir PYD, YPG yapılanması oluşturdu. Kimse bundan bahsetmiyor. Ve Türkiye hala o koalisyonun içinde. Yani bugün Kobani olaylarını konuşuyoruz ama bununla ilgili hiç kimse bir şey söylemiyor. Bunu da bir parantez olarak açmak lazım.